Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlarım. Bugün Çorlu'da bulunan Doğada Yaşam ve Karavan Fuarı'ndayız. Ben de burada yaklaşık 5 gündür stand görevlisi olarak yer almaktayım ve Hunter Karavan'la çalışmaktayım. Az önce yurt içi satış müdürümle birlikte yapmış olduğumuz çok güzel bir söyleşi oldu. Onları da birazdan izlemiş olacaksınız. Bu şekilde fuarımız devam etmektedir. Sizleri de 22 Mayıs'a kadar Çorlu'da Yeni Sanayi'nin orada bulunan fuarımıza bekleriz. İyi seyirler.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Merhabalar Fikri Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sizleri görüp daha iyi olduk.
Çok şükür bizler deyiz. Bize townhouse değil mi bu? Onlar, evet, ondan bahsetmenizi isteyeceğim sizden minik bir şekilde.
Tiny House diyorlar. Evet. Tabii ki bu ürün yürüyen ev, yürüyen küçük ev olarak geçiyor.
Yeni.
Türkçemize tam çevirdiğimiz zaman.
Hı hı.
Bizim tiny house'larımız 7 metre uzunluktan başlıyor. 8, 9, 10, 12 metreye kadar çıkabiliyor. Ama bu standart model, herkese tavsiye ettiğimiz, şu an içinde bulunduğumuz model 7 metre uzunluğunda, 2,55 genişliğinde ve 4 metre yüksekliğindedir. Bunun sebebi de karayolları kanunlarına göre yapılmış bir araçtır. Bu aslında bir araçtır.
Evet.
Plakası var, ruhsatı var.
Hı hı.
Burada gördüğünüz yerde, siz de görüyorsunuz, iki kişi normal yaşayabilir, artı bir misafir de kabul edebilirler.
Evet. 3 kişilik.
Üç kişi, yani normal iki kişilik de ekstra misafir de kalabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu ürünümüz tabiatta, doğada her yerde kullanılabilir. Yolun olduğu her yere gidebilir.
Hı hı.
Bu araç sınıfında olduğu için yolun olduğu her yerde bununla gidebilirsiniz ve halka açık her yerde bunu kurabilirsiniz.
Peki.
Kurmak dediysem de işte park edersiniz, konumlandırabiliyorsunuz.
Konumlandırabiliyoruz.
Evet. Bunun için bir belediyeden izin almanıza, işte yapı ruhsatı almanıza falan gerek yok. Çünkü bu araçtır.
Hı hı. Evet.
Nasıl ki bir aracınızı gittiğiniz bir yerde park edebiliyorsunuz, bunu da aynı şekilde park edebilirsiniz.
Hı hı. Peki bu aracı neyle çekebiliriz biz?
Şöyle, bu toplamda 3500 kilogram bir ağırlığa sahip, dolu olarak.
Hı hı.
Ancak bu kilogram sizi korkutmasın.
Bunu 2000 motor ve üzeri veya 4x4 her araç çekebilir.
Evet.
Biz Ankara'dan bunu getirdik. 600 küsür kilometre burası.
Hı hı.
Ve normal bir 4 çeker, pardon özür dilerim, pick-up, o da 4 çeker geçiyordur.
Hı hı.
Onunla çektik getirdik.
Evet.
Tek şeyi var, 50 kilometre hızı geçmeyeceğiz. Zaten karayolları kanunlarına göre öyledir.
Evet.
Çünkü yüksek olduğu için öndeki aracı savurma şeyi var.
Anladım.
Yani bu bir her gün bir yere götüreceğiniz bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Ha, gidersiniz bir yere konuşlanırsınız, 15-20 gün kalırsınız, bir ay kalırsınız, bir yıl kalırsınız. Daha sonra oradan sıkıldınız, terk etmeniz gerekti, başka bir yere gitmeniz gerekti. Tekrar çeker götürürsünüz.
Hı hı. Peki tamamen ahşap değil mi?
İç ve dış ahşap kaplama, dış lambiri tamamen çam ağacından.
Hı hı. Hı.
Fırınlanmış ağaç olduğu için bunun dış etkenlere, kar, soğuk, güneş, her türlü dış etkenlere dayanma şeyi var, özelliği var. İçerisinde OSB ve 5 santim taş yünü ile alt üst dahil olmak üzere tamamını izolasyonla kapladık. Isı yalıtımı yaptık.
İzole. Evet.
Bir yerde diyelim ki elektrik yok.
Hı hı.
Normalde fişimiz var. Bulduğunuz elektriği çekip elektriği sağlayabiliyorsunuz. Bunun için biz tavanı ona göre dizayn ettik. İstenildiği takdirde üstten güneş panelleri ve 2 adet jel aküyle bu tiny'nin 24 saatlik enerjisini sağlayabilirsiniz kesintisiz.
Hı. Anladım.
Ona yetecek bir şeyi var. Artı burada termosifonumuz var. Bu termosifon sıcak su lavaboda ve duşta kullanabileceğiniz sıcak sudur. Başka burada merdivenlerin yanlarını depolama alanı olarak veya merdiven altını depolama olarak kullanabilirsiniz.
Evet. Çok güzel düşünülmüş gerçekten.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet.
Tamamen kendi üretimimiz, tasarım, kendi tasarımcılarımıza ait. Genelde tiny'lerde yatak üst katta olarak bilinir. Öyle dizayn edilmiştir. Biz burada bir değişiklik yaptık. Sebebi de şu. Bu doğada yaşam evi olarak nitelendirdiğimizden dolayı insanlar yatmaya fazla vakit ayırmasınlar. Doğru mu? Uyumaya gelmiyor oraya insanlar.
Evet, kesinlikle.
Ama tabii ki uyurken de rahat etsinler.
Evet. Evet.
Ancak normal günlük yaşamlarında manzarayı seyredebilecekleri, keyifle vakit geçirebilecekleri bir alan yaratmak istedik.
Hı hı. Evet. Peki ben teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it You got me like, oh yeah. I think that we
Merhabalar Filiz Akgöz'ün sevgili değerli takipçileri. Ben Serdar Er Yılmaz, Hunter Karavan Türkiye satış uzmanı olarak görev almaktayım. Dilerseniz bugünkü Çorlu Fuarımızda Filiz Akgöz'le birlikte yapmış olduğumuz çalışmamızda sizlere de Hunter Karavan'ı biraz tanıtmak istedim. Şimdi Hunter Karavan'ımızın en güzel özelliği şu. Aracımızda normalde çelik bir şase, bağımsız süspansiyon sistemi, alüminyum gövde yapısı ve açılır kapanır tavanımız mevcut. Şu anda Avrupa'da ve Türkiye'de tek olan bir üründür bu. Dilerseniz buyurun hadi gelelim beraber takip edelim. Aracımızın normal ilk başlangıcında görmüş olduğunuz gibi aracımızda tente ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Tabii bu opsiyon bir üründür ama bütün müşterilerimiz neredeyse bu ürünü almaktalar. Devam edecek olursak aracımızın dışında dış bir masa, gazımızın çıkışı, şarj girişimiz 220 voltla şarj edebilirsiniz ayrıca ve diğer tarafta da görmüş olduğunuz gibi bir su çıkışımız ve çakmaklığımız var. Çakmaklığın burada ne işi var diye soracak olursanız, deniz kenarına gitmek isteyen insanlar için burada portatif bir buzdolabı koyduklarında buradaki işte içeceklerini burada saklayabiliyorlar. Devam edecek olursak isterseniz aracımızın dışına doğru devam ediyoruz. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde saklama alanlarımız var ve saklama alanlarımızın her zaman başlarında muhakkak aydınlatma düğmeleri mevcut durumdadır. Yani aracımızın aydınlık kalmayan hiçbir yeri bulunmamaktadır. Devam edecek olursak aracımızda görmüş olduğunuz gibi tutma kolları mevcuttur. Yani aracımız 1250 kilo ağırlığı sizi gözünüzü korkutmasın. Normalde çok rahat bir şekilde sizler bu aracı çekebilirsiniz. Bayan ya da erkek olmanız hiç fark etmiyor. Devam edecek olursak aracımızda dört bir yerde Alco'nun denge ayakları mevcuttur. Neden Alco diye soracak olursanız şu anda en güvenilir Alco markasından temin edebiliyoruz. Devam edecek olursak burada görmüş olduğunuz gibi bir dizel ısıtma sistemimiz mevcut. Daishawa markadır. Neden Daishawa dediğimiz zaman şundan kaynaklı. Daishawa'da normalde yüksek rakımlı yerlerde içinde bulunan bir kit aracılığıyla kendisini korumaya almadan, sizleri rahatsız etmeden çalışmaya devam ediyor. Devam edecek olursak yine görmüş olduğunuz gibi aydınlatma alanımız mevcut. Üst tarafa da metal aksamları koyabiliyorsunuz. Sadece buradan değil. Eğer metal aksamlarınızı buradan sığdıramazsanız buradan ya da dilerseniz buradan da koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi alüminyum sesi zaten çok net bir şekilde çıkıyor. Bizim için önemli olan yer çelik bir şase. Bu şaseyi biz kendimiz üretiyoruz. Avrupa'da ve Türkiye'de şu anda tek şase işlemini yapan bizleriz. Sebebi ise bağımsız süspansiyona uygun en iyi şaselerden bir tanesidir.
Knott marka bir frenimiz var. Yani zaten aslında bizim için en önemli olan durum şudur. Sizler bir kamp alanına gittiğiniz zaman ilk başta güvenliğiniz, ikincisi konforu aramanız gerekiyor. Ama güvenlik olmazsa olmazımızdır. Stabilizatör. Alko marka stabilizatör kullanırız. Stabilizatör ne işe yarar? İsterseniz bunu size açıklamaya çalışayım. Sizler dağa çıktığınız zaman, sarp bir araziye gittiğiniz zaman, dağ olarak kısıtlamayalım bunu. Sarp bir araziye gittiğiniz zaman açtığınızda sizin normalde arazide karavanınızı normalde devrilmesine ya da normal farklı bir pozisyona kalmasını engelleyecektir. Bunu kapattığımız zaman da ana yola indiğimizde sizler rahat rahat hızınızı istenilen limitlerde kullanabiliyorsunuz. Yani bu hız sınırı nedir mesela? Şu anda ülkemizde 120 kilometre hız bölü zamandır. Devam edecek olursak bir pivot tekerimiz var. Yine Knott marka bir pivot tekeridir. Ya da Alko'dan da bu işlemi sağlayabiliyoruz mesela. Devam edelim dilerseniz, buyurun. Görmüş olduğunuz gibi tutma kolumuzun diğeri de buradadır. Aracımızda normalde Aygaz Maxi tüp kullanmaktayız. Sebebi ise şu: boiler ve ayrıca normalde içeride yapacağınız ocakta tüplerinizi bu şekilde, yani gazınızı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Devam edecek olursak burada işte saklama alanımızın diğer çıkış tarafı burası. Bu aracımız ranzalı model ama ranzasız bir modelimiz var ki burası kapalı oluyor. Sebebi ise şu, çünkü banyo küveti buraya kadar geldiği için. İzlanmalarımız olmazsa olmazımızdır. Neden izlanmaları? Onun da bilgisini vereyim ben sizlere. İzlanmalarımız normalde siz gece kamp alanına girdiğiniz zaman izlanmalarınızı yakarsanız manevra alacak herhangi bir araç size çarpmamış olacaktır ve sizler daha güvende olmuş oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda bir duşumuz var. Dışarıdaki duşumuzda normalde deniz kenarına gidenler bilhassa çok fazla kullanıyor bu ürünü. Bu şekilde işte brandadan yapılmış olup ve kapanması çok basit olan bir sistem. Sadece toplayarak, yani şu şekilde toplayarak göstereyim size. Bu şekilde kapattığınızda işte size normal kapanma işlemini sağlayacaktır. Burada duşunuzu alabilmeniz için bir su çıkışımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bir de su girişimiz var. Aracımızda 140 litre su tankı mevcuttur. Ayrıca 75 litre de gri su tankı mevcuttur. Yani siz şuradaki vanayı açtığınız zaman size kirli suyu boşaltmış olacaksınızdır. Devam ettiğimiz zaman 265-70-17 ebatında Goodrich marka off-road lastiklerimiz mevcuttur. Off-road lastiklere doğru indiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi çelik bir yay, böyle çelik bir yay ve her lastikte ikişer tane yağlı amortisör mevcut durumdadır. Devam edecek olursak Yine keza saklama alanlarımız mevcut ki burada normalde biz akülerimizi koyduk. Daha önceki modellerimizde aküler buraya konulurdu. Ama şimdiki akülerimiz koltuğun altına yerleştirilmektedir. Devam edelim isterseniz. Demon marka kayar stoplarımız mevcuttur. Berhim marka camlar keza standardımıza mevcuttur. Mesela şu tampon. Sarp bir araziye girdiniz diyelim örneğin. Bu tamponu sökebilirsiniz. Yani en azından sizin sarp bir arazide tamponunuzun değmeyeceğini bu şekilde rahat bir şekilde off-road yapabiliyorsunuz. Devam edecek olursak ışıklı plakalığımız var. Yine keza sağda görmüş olduğunuz gibi Demon marka kayar stoplar mevcut durumda. Devam edelim dilerseniz. Bu saklama alanımızın diğer kısmı da ki aynı şekilde. Dilerseniz içeri doğru sizleri alalım. Görmüş olduğunuz gibi su tanklarımız içeride mevcut ve yalıtımlı bir yapıya sahiptir. Yani soğuk havalarda suyunuzun donma ihtimali söz konusu bile olmayacaktır. İsterseniz iç yapıyı şimdi beraber gezelim. Misafirlerimiz normalde ayakkabıyla içeri kullanma taraftarı değiller. Ayakkabıları buraya bıraktıkları zaman içeri yalın ayak ya da terliklerle içeride gezinebiliyorlar. Burada bir saklama alanımız var ve ayrıca tezgah, mutfak tezgahımız hemen solda olduğu için tezgahımızın elinizin altında olabileceği böyle bardaklıklarımız da mevcut durumda. Kapıdan içeri ilk girdiğimiz zaman elektrikli hareketli bir basamakla karşılaşıyorsunuz. Bu hareketli basamağımız olmazsa olmaz gibi bir şey aslında. Yani sizler daha rahat bir şekilde yukarı çıkabilirsiniz. Hadi buyurun devam edelim. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi ilk girişte 193'e 63 santim uzunluklarında çift katlı ranzamız mevcut. Ranzalarımızın başlarında muhakkak USB'ler mevcut durumdadır. Aracımıza devam ettiğimiz zaman 85'e 85 bir banyo kabinimiz vardır ki banyo kabinimizin içerisinde Thetford'un Porta Potty 365 modeli mevcuttur. Yani portatif bir WC'dir ve bunun dökülmesi ya da normalde kullanımı çok basit bir sistem vardır. İçeri doğru devam edelim isterseniz. Burada bir banyo tezgahımız var ve ayrıca bir de duş başlığımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan çıktığımız zaman aracımızda her yer görmüş olduğunuz gibi saklama düzenekleri mevcut. 195, 195 ve 125 ölçülerindedir. Aracımızda Thetford marka 90 litrelik hacminde bir buzdolabı mevcuttur. Yani şu anda baktığımız zaman buz gibi bir sularımız devamlı mevcut. Tabii bu buzdolabı şu anda gün modunda. İsterseniz bunu gece modunda aldığınızda gece modunda sessiz bir ortam içerisinde tekrar uyumaya devam edebiliyorsunuz. Mutfak tezgahına geldiğimiz zaman çift göz ocağımız ve bir de mutfak evyemiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi tezgahınız çok küçük geliyor olabilir ama sizlere portatif bir tezgahla burayı büyütebilirsiniz. Ayrıca devam ettiğimiz zaman saklama gözlerimiz mevcuttur. Ve ayrıca gizli bir çekmecemiz daha vardır bu şekilde.
Burada da keza fileli saklama alanlarımız mevcut. Burada da iki tane gözümüz var, yine çekmecelerimiz var. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim oturma grubuna. Benim en çok bu aracı sevdiğim yer burası. Bu araçta normalde 125, 195 ve 125 ölçülerinde oturma grubu mevcuttur. Tabii sadece oturma grubu olarak düşünmeyin. Bu masa 8 fonksiyona hareket edebilen bir masadır. Yani aşağı, yukarı, sola, sağa, ileri, geri ya da 360 derece dönebilen bir masadır. Siz bu masayı tamamen aşağı indirdiğiniz zaman size burada 195'e 125'lik bir yatak alanı oluşmakta. Görmüş olduğunuz gibi Sefa Bey de normalde shop.huntercaravan'ın kendisi sorumlusudur. Kendisi normalde karavan malzemeleriyle ilgili çok başarılı bir satışçıdır ve çok uzman birisidir. Bence son göstereceğimden sonra bence Sefa Bey'e de bu konuyu görüşmenizi tavsiye ederim.
Tamam.
En son olarak da aracımızda açılır kapanır bir tavan mevcut ki şu anda görmüş olduğunuz gibi aracımızın yüksekliği 235 santim ve yaz modundayız. Camlarımızda sineklikler artı güneşlikler var. Yani siz yazın sinekliğinizi çektiğiniz zaman ve kapıdaki de sinekliği çektiğiniz zaman size içeride bir hava sirkülasyonu oluşmaya devam edecektir. Kış moduna mı geldik diyelim. Kış modunda da camlarınızı kapattığınızda, bir de normalde tavanı kapattığınız zaman tavanınız 193 santim boyunda oluyor. Yani kışın sıcak bir ortamda, yazın da serin bir ortamda yaşayabilirsiniz. Ve açılımı çok kolaydır. Normalde kollar sabit, bacaklardan güç aldığımız zaman bu şekilde rahat bir şekilde açabiliyoruz. Sadece sineklik değil, güneşlik olarak da mesela sabahleyin gözünüze güneş mi geldi? Güneşlikleri çekmeniz bile size artı avantaj sağlayacaktır. Yani aracımızda yok yok denilecek kadar bütün konforlu özellikler hepsi konulmuş durumda. Şimdiden diyelim ki bütün müşterilerimiz için konuşuyorum. Alıcılara hayırlı olması temennisi diyelim. Sizi Sefa Bey'le ben baş başa bırakayım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, günümüz dünyasında doğada vakit geçirme anlamında kendimizi her zaman geliştirmeliyiz.
Abi şu görmüş olduğunuz araç normalde
Bu konuda da biz kullanıcılarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
ama bu araçta yok yani sıcak su, ısıtma, işte kilidi ya da ne bileyim işte dış masa, dış gaz çıkışı, dış çıkışı, çakmaklık, arkada dışarıda duş, içeride tuvalet, içinde ayrıca pimapen ya da şekilde bir buzdolabı.
Doğada ihtiyacınız olabilecek, hatta lüks kaçabilecek her ürünü online mağazamıza getirmeye çalıştık. Burada kullanıcılarımızın geri bildirimleriyle besleniyoruz.
Yani daha sayamadığım bir sürü şey var bu araçta.
Yani şu an mağazamızda bulunmayan ama bulunmasını isteyen müşterilerimize anında ürünü getirtebiliyoruz.
Tabii burada iki kişilik yatak var, sandalye bir oturma grubu 190.
Dilediğiniz gibi bize geri bildirimde bulunabilirsiniz.
Online çalışıyoruz şu anda.
Yani tekrardan satın
Kesinlikle online çalışıyoruz.
Hı hı.
shop.huntercaravan.com'da çadır, masa,
mesela araçta daha süspansiyon kullandık ki yani araç
aklınıza gelebilecek karavan ürünleri dışında tüm ürünler, kamp ekipmanları dahil sistemlerimizde var.
hatta aracımız savrulsa bile aracımız yere kalksa bile karavan sizi aracınızı yere bunu ben sağlam bana galiba dediğim için arka tarafı kesinlikle.
Dilediğiniz gibi güvenle ziyaret edip satın alıp taksite dahi bağlayabilirsiniz.
Peki, göz atacağız. Teşekkür ediyorum Sefa Bey.
Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah?
Arkadaşlar video çekerken kendime bir arkadaş buldum. O da karavanlarını getirmişler. Kendi imalathaneleri var. Nesrin Hanım bana Türk kahvesi yaptı.
Merhabalar.
Teşekkür ediyorum kendisine. Nasılsınız? Nasıl geçiyor fuar?
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Gayet güzel, keyifli, bol misafirli. Katılım bayağı fazla. Meraklıları çok fazla karavanların.
Evet, kesinlikle.
Gayet güzel geçiyor bizim için.
Beğendiniz mi Çorlu'yu?
Çorlu'yu çok beğendim. Yani daha önce hiç gelmemiştim Çorlu'ya. Bence yaşanılası bir yer.
Evet.
Küçük, kendine yetebilen, gelişmiş.
Ama gelişmiş. Ve her yere yakın.
Kesinlikle AVM'leri falan var. Hatta bu kadar küçük olmasına rağmen gayet güzel buldum. Her yere yakın dediğiniz gibi.
Yani
Özellikle Gökçetepe, Danişment, Erikli. Oralara yakın olması buradaki insanları zaten karavana iten şeylerden birisi aslında.
evet, kesinlikle.
Çok fazla bir mesafe gitmeden hafta sonu hemen kaçabilecekleri yerler. O yüzden ideal.
Aynen öyle. Siz nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz biz, Pendik'ten.
İstanbul'dan. Firma ismi?
River Sea Karavan.
River Sea Karavan. Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
All the demons quiet, yeah.
Rica ederim.
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were.
Tekrardan merhabalar Veysel Bey.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Fuar iyi geçiyordur umarım.
Katılım ve ilgi güzel.
Güzel, süper. Peki bizlere motokaravanla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Kabataslak.
Tabii ki aracımız bir camper karavandır. Fiat Ducato. Genel anlamda bundan da bahsedeceğim ama burada biliyorsunuz off-road karavanlar var, çekme karavanlar var, semi entegral ve alkovenli karavanlar var. Bunlar hepsi farklı farklı. Öncelikle yarı butik yapıda çalışan bir firmayız. Müşterimizi iyi dinlemeye çalışıyoruz, iyi analiz ediyoruz. Bizim de 11 yıllık tecrübemizle birleştirerek ortaya çıkan ürünleri sunuyoruz.
Evet.
Herkesin çünkü kullanım amacı farklı oluyor. Bazıları diyor ki ben emekli olduktan sonra şöyle geniş bir karavana ihtiyaç duyuyorum. O zaman semi entegral ve alkovenli karavanları tercih ediyoruz eğer kalabalık bir aileyse. Bir başkası diyor ki benim senenin içerisinde fazla bir gezme şansım yok. Evimin önünde de park ettiğimde gözümün önünde görebileceğim bir alanım da var. Çekme karavanı tercih ediyorum. Park ettiğim yerden de küçük arabamla çarşı, pazar, şehir içine gidip dolaşabiliyorum diyor. Bunu çözebiliyoruz. Biz biraz daha camper karavanlar üreten bir firma olarak şunu söyleyeyim. Yani daha pratik yapıda araçlar bunlar. Çok geniş olmayan çekme karavanlara ve semi entegral ve alkovenli karavanlara göre ama daha pratik yapıda olan araçlar.
Hı hı.
Yani Bu araçta istediğiniz yere istediğiniz kolaylıkta gidebilirsiniz. Birçok çekme karavanın ve alkovenli karavanın girmediği yere girebilirsiniz.
Hı hı.
İç hacim olarak yaşam alanı daha dardır. Ama yılın şöyle düşünelim. Yılın 12 ayı, yani tam zamanlı karavan kullanıyorsak ortalama 8 ayı gibi zaten dışarıda yaşarız biz.
Evet.
Masamız, sandalyemiz hep dışarıdadır. İlkbaharın başından sonbaharın sonuna kadar düşünelim.
Hı hı.
Hafif hava serinse üzerimize bir polar, bir ceket, bir şey atıyoruz ve öyle değerlendiriyoruz. Eğer aracın içinde oturacaksak evimizde oturalım. Değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Buradaki mantık şudur. Bu kapımız her sabah, yani evimizin kapısı her sabah farklı bir yere açılıyor. Bir gün denize, bir gün ormana, bir gün yaylaya, bir gün göle düşün.
Anladım. Peki biraz teknik özelliklerinden bahsetsek. Hani güneş paneli var mı mesela?
Evet.
Akü ya da elektrik nereden alıyoruz?
Şöyle anlatayım. Bu aracımız donanım olarak son derece şımartılmış bir araç.
Hı
Araçta 6 kV'lık bir kombi sistemimiz var. Ortam ve su ısıtıcısı.
hı.
Bu hem elektrikli hem LPG ile çalışıyor. Kamp alanlarındaysanız aldığınız elektrikli ortamınızı ve suyunuzu ısıtabilirsiniz. Yok ben daha özgür yaşamak istiyorum, kamp alanlarında bağlı kalmak istemiyorum derseniz 12 kilogramlık tüpe eşdeğerde bir LPG tankımız var. Bunu dolduruyorsunuz. Ortalama 8 gün boyunca gece gündüz hem ocağımızı hem su ısıtmamızı hem de ortam ısıtmamızı sağlayabiliriz.
Hı.
Araçta 4 farklı noktadan ısıtıcı var. Banyo tuvaletten yatak altına kadar sıcak havayla beslemekteyiz. Bunun dışında şu anda sizin oturduğunuz koltuklardan biraz bahsedelim. İki tane özel bir koltuktur bunlar. Döner mekanizma ve kolçak var ama ben başka bir şeylerden bahsedeyim. Koltuklarımızda her ikisi için de konuşuyorum. Altı motor elektriklidir. Her ikisinde de koltuk şişirme, her ikisinde de bel kırma, her ikisinde de ısıtma, her ikisinde de airbag. Ayrıca sürücü koltuğunda masaj vardır. Uzun yolda 3-4 saatlik yolculuklardan sonra sırt ağrılarımız başladığında masaj tuşunuza bastığında belirli süreli sırtınıza masaj yapmaktadır.
Müthiş.
Bunun dışında yine üst düzey bir multimedya teyip sistemimiz var. Gece geri görüş kameralı. Onun üzerinde de hemen lastik sensörümüz var. Araca sonradan takılmış bir sensördür. Yolda giderken lastik basıncımızın değerlerinde değişiklik olduğunda otomatikmen hangi lastikte kaç bar hava var bunu görebiliyoruz.
Süper. Bu karavanımız şu an kaç kişilik?
Bu aracımız 4 yolcu kapasiteli, 5 yatak kapasiteli bir aracımız. 2 kişi yatağımız arka tarafta var. Bir kişi bu masamızın olduğu yer aşağı inerek yatak olmakta. Ayrıca yukarıda özel bir tentemiz var. Dışarıdan teleskopik merdivenle çıkabildiğimiz bir iki kişilik yatağımız da orada var. Ve sıcak hava girişi var. Yani kış kamplarında da rahatlıkla kullanabiliriz orayı.
Kullanabiliyoruz.
Güneş enerji sistemimizde de 2 adet 205 watt monokristal A sınıfı paneller var.
Bu panellerin dışında 3 farklı şarj ünitesi gerçekleşmektedir bu araçta. 30 amperlik bir MPPT özellik şarjla güneş panelinden şarj ediyoruz. Ayrıca 30 amperlik bir DC-DC konvertörle araçtan şarj ediyoruz. Ayrıca 10 amperlik bir şebekeden şarj sistemimiz var. DC-DC konvertörümüz şöyle bir özellikte, aynı zamanda V2 versiyonudur. Yani kışın uzun kamplar yapmayacaksak, aracımızı kullanmayacaksak 2-3 ay boyunca, o zaman dünyanın bütün batarya sistemleri kendi kendini deşarj eder. Buradaki programdan sadece yönünü değiştiriyoruz. Takviye modunu aldığımızda aracınızın 3 ay sonra da gelseniz aküsü %100 dolu olarak saatte 3 amperle orayı besleyeceği için marşa basıp yolculuğunuzu yapabilirsiniz. Bunun dışında aracımızda ekstra özellikler, bir mutfak aspiratörümüz var.
Anladım.
Kış kamplarında kullanabileceğimiz. Yine burada orijinal karavan için kullanılmış bir İtalyan ocak ve lavabomuz var. Şurada bir çelik kasamız var. Özel malzemelerimizi koyabilmemiz için. Buraya özel bir bölme yaptık, göz yaptık.
Müthiş.
Şöyle söyleyeyim, bu daha takılmadı ama altından elektronik kartla okuttuğumuzda bir gizli bölmemiz çıkmakta burada. Yani denize vesaireye girerken elimizde, kolumuzda küpemiz vesairemiz varsa el altında kolayca koyup kilitleyip kapatabileceğimiz bir nokta düşünülmüştür.
Peki tuvalet kompakt mı?
Tuvaletimiz dıştan kasetli bir tuvalet.
Kasetli tahliyeli.
Bütün Avrupa'nın tercih ettiği. Gri su tankımızda şasenin altında 105 litrelik mutfağımızın ve duşumuzun gittiği bir su tankıdır. Boşaltma sistemi de uzaktan kumandalıdır.
Anladım.
Aracın 4 noktasında aydınlatma sistemi vardır. Park ettiğinizde hangi noktada oturmak istiyorsanız o noktanın aydınlatmasını açabilirsiniz.
Peki son olarak fiyat skalası sorsak mümkün müdür?
Fuara özel 980 bin lira bu aracın fiyatı.
Hı hı.
Dolu dolu bir araç, klimalı bir araç, televizyonu var. Bunun dışında aracın camları, normalde piyasada kullanılan camları herkes biliyor zaten. Bunlar biraz daha farklı camlar. Yani camın bir Rolls Royce'u değil ama Ferrari'si diyebiliriz.
Berhime mi bunlar da?
Değil.
Değil mi?
Marka vermeyelim. Şöyle söyleyeyim. Küçük bir örnek vermek istiyorum. Bakın şöyle yaptığımızda blackout bir perdedir.
Evet.
Sıfır ışık sızıntısı ve ipli bir mekanizma değildir. Delikler de yok.
Kesinlikle güzel bir şey.
Ayrıca şöyle bir şey yapalım şimdi. Baktığınızda sinekliğin olup olmadığını neredeyse fark edemezsiniz. Çok incedir ve pileli değildir. Bak, onun yüzden de buradan bakarken dışarıya görüntüyü bozmaz ve yanmaz bir sinekliktir. Yani sigara kullananlar için söylüyorum. Daldınız, bir şey fark etmediniz, vurdunuz. Sigarayla falan yakamayacağınız bir sinekliktir.
Süper. Teşekkür ediyorum Veysel Bey.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Sağ olun.
Bugünlük mesaim de bitti arkadaşlar. Sizlere motokaravan, fiber karavan ya da çekme karavanlarla ilgili birkaç bilgi aktarmak istedim. İlgili kişilerden bilgiler aldık. Bu şekilde bir videomuz oldu. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.